Seversin sevmez, gel dersin gelmez. Bu acı bitmez, çaresizim çaresiz. Bir zamanlar ne mutluyduk, gelecekten umutluyduk. Gittin her taraf sessiz, çaresizim çaresiz. Bir gün gelir aşk biter, insafsızca terk eder. Bütün bunların ardından sadece gözyaşı kalır.
Görüşemedik.
Bir hafta oldu. Çok meşgulsün galiba.
Galeriyi açmakla uğraşıyoruz. Yarın açılışımız var. Bana şans dile.
Ben sana güveniyorum. Eminim çok başarılı olacaksın. Yiğit, bu babamla işleri düzelttiğin konusunda emin misin? Hani birlikte çalışıyorsunuz falan ama...
Arkamdan atıp tutuyor mu?
Yok, ondan değil de.
Kübra, Nihat Bey'le çalıştığımı babana söyleme.
Tamam.
Hatta kimseye söyleme. Şimdi Emir'in kulağına gitmesini istemem. Malum o da babamla çalıştığımı duysa hiç hoşlanmayacak.
Yok sen merak etme, ben kimseye bir şey söylemem. Zaten benim tek istediğim babamla aranızın düzelmesi, o kadar.
Kübra, üzülmemem için bir adım atmamı istiyorsan atarım. Ama yani babanla benimki 3 günde hallolacak iş değil. Zamanla. Güven bana.
İyi dedi. Hadi git artık, bak biri gelecek.
Bak gördün mü? Bir de inanmıyordum. Ne biçim dükkan açtık.
Aferin sana. Bayra seninle gurur duyuyorum.
Bir de annemiz ve babamız olsa.
Keşke.
Vay be. Oldu sonunda ha.
Oldu tabii. Artık kendi işimizin patronu olduk.
Ulan bu kadar çok çalışan patron mu olur? Bir haftadır var ya şurayı yetiştireceğiz diye gece gündüz uyumadık.
Güzel oldu ya.
Bu ne lan?
Abi alt sokakta açılış vardı, onun önünden aldım. Çelenksiz açılış mı olur?
Ya manyak mısın? Aynur kim ya? Al, al şunu, al, al, at, at, at.
Ay.
Rezil olacağız.
Mefruşat.
Başımızı belaya sokacak ya bak.
Mefruşat Aynur.
Şey olmuş. Ama güzel olmuş.
Neyse.
Ne haber Mete?
İyidir, senden ne haber? Ne yapıyorsun oğlum, döndün mü İstanbul'a?
Ha, döndüm döndüm. Sen ne yaptın? Çıktı mı alçıların?
Çıkarttırdık çıkarttırdık. 2 gün oldu, şimdi bir yürüyüş yapıyoruz babamla. Bak ne diyeceğim, bir adam akıllı kendime geleyim, mutlaka görüşüyoruz, okey mi?
Bir ara yemek yiyelim üçümüz.
<laughs> Bak bak, duydun mu? Babam da çeteye katılmak istiyor.
He, duydum duydum. Çok selam söyle babana da. Ya buluşuruz tabii. Niye buluşmayalım abi? Hadi görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.